Efendim bir kalp çarpıntısı, ilk buluşma, neler hissedecekler, kimlerle buluşacaklar ve neler giymişler az sonra göreceğiz.
Adı ne?
Ayaz.
Ayaz gelir misin lütfen? Denize mi yürüyorsun?
Beğeniyorum.
Beğeniyorsun. Benim bir arkadaşıma bayağı bir yazmışsın gel diye. O da teşekkürler demiş, gelmemiş. Sonra baktın Ayaz geliyor, Ayaz'a gel dedim.
Sanki evleniyor muyum bana?
Bahar şimdi boş verelim tarzı, stili, ilk buluşmayı filan. Ben seni bir Lara Su'yla buluşturayım.
Ne? Nasıl yani?
Lara Su'yu getirttim ben buraya.
Aa.
Ya.
Aa. Ama Tuğçe de çok iyi anlaşıyor mesela.
Onu evet, onu ben de dün duydum. Biraz üzüldüm. Ve tabii ki
Aşko, aşko diyor ona. Haberin olsun.
Aşko aşko diyorlar birbirine.
aşkı mı diyorsun?
Ama o bana aşkoların aşkosu diyor.
Tuğçe, o benim aşkolarımın aşkısı.
Mecburen. <laughs> Demek zorunda iyi hissediyorum kendimi.
Hayır, artık iyi anlaşmıyor Bahar.